Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte kardeşim Kerem'le Brawl Stars oynayacağız.
Ben sesini kısayım ben.
Ben eksiğim. Biz biraz açayım. Sen sıkı sesini.
Tamam. Arkadaşlar yeni karakter Nani aldım.
Bekle, hay bekle.
Nani'nin bir sürü görevi var.
Hı hı. Ki bu Kerem'in hesabı aslında bu benim hesabımda, bunu kuzenime verdi. Kuzenim oynamadığı sürede ben oynuyorum yani. Değil mi?
Evet.
Nerede oynayalım Kerem? Hatta dur ben karakterimi seçeyim.
Ben Nani alacağım. Nani'nin bir sürü görevi var.
Hı, nerede?
Hangisi görevi var abi? Savaşçıya bir bassana.
Bence çift hesaplaşmada oynayalım. Çift. Çift.
Bekle.
Çift hesaplaşmada oynayalım.
Hey, üç, bir tane şey geldi. Ne olsun?
Hı hı, bas. Bas. Kerem'e bir star hediyesi gelmiş. Ve çöp geldi.
Ya.
Bas hadi bas. Bas, hazırımdı.
Tamam.
Knockout'ta mı oynayalım? Tamam. Knockout.
Nakavtı.
Hı, bas bas, çift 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 bas. Tamam bas, hazırız. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Evet.
Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada.
He, benim videolarım var. Onları izlemeyi unutmayın.
Evet. Bu video bu arada ben Eren Özkan Plus. Ee, kardeşim Kerem Özkan Plus da videosu kanalı çıktı. Ona da abone ol olursanız çok seviniriz. Şimdi devam başladık.
Evet. Video atarsanız daha çok video yaparız sizin için canlı.
Kerem bir şey soracağım.
Ne oldu?
Bu video var ya Kerem.
He? No, evet.
Bu videoyu hem Kerem Özkan Plus'a atalım hem Eren Özkan Plus'a, olur mu?
Niye?
Baksana benim ismim var çünkü. Tamam mı?
Kerem Bebek o yazıyor. Onu abim yazdı.
Şu an
Beni sevmiyor demek.
şaka yaptım ya. Şaka şaka yazdım. E, kuzen kuziş yazdı ya.
Ulti.
Şaka yapma.
No.
Bu kim lan? Ha, Barley'miş. Sümüklü Barley.
Ay, ölüyorum, ölüyorum.
Hoppa.
Abi beni takip et. Nerede arkadaş? Oo, buldum.
Dynamike var.
Aslan abi. Aslan abi.
Devam mı? Tekrar mı?
Lan. Benim çok görevim var lan.
Çıkacağım mı? Çıkacağım mı? Tekrar mı?
Evet.
Ben tekrar bastım. Sen de bas tekrar.
Ben abi çok görev, çok abi görevim var ya.
Hı hı.
Benim çok görevim var abi.
Tamam hadi sus sus hadi bas bas. Ve başlıyoruz.
İki tane Rosa var.
Gördüm iki tane Rosa var, evet.
Abi hadi beni takip et. Oo, buldum buldum.
Tamam.
Buldum abi.
İkisi bir arada. Oy. Ölme. Ben öldürürüm.
Tamam abi, ben burada saklanıyorum. Sen beni takip et.
Tamam bitti.
Abi. Ve burada burada ben bunu öldürdüm.
Hah, Nisa'yı gördüm tamam. Clancy de var yanında. Bak şimdi.
Ne? Aa, öldüm abi.
Ben de onu öldürdüm. Clancy gel bakalım.
Öldüm abi ben.
Gel bakalım Clancy. Bir de bir Clancy. Aha Rosa. Senin dediğin Rosa'yı öldüreceğim şu an.
İki tane var sana.
E, ikisi de burada.
Öldüm.
Sen git lan.
Gel buraya. Nasıl
Bitti.
Öldüm. Tüküremedim.
Yapıyor musun?
Robotum ben. Ya tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım.
Tamam.
Tekrar oynayalım.
Tamam.
Görevlerim bitecek, öyle çıkacağız.
Tamam. Kerem bu videoyu hem
İnşallah efsane gelir bana.
gelsin gelsin efsane. Hatta bu telefon da gelir efsane. Yok gelmez. Neyse. Ha başladık abi.
Ya abi gankalarda bir sürü efsanevi karakterler var ya.
Hı, bas tamam bas.
Hepsini almış yıldız alamıyoruz.
Bende bir tane efsane var bir hesabımda.
Benim hesabım, hesabımda efsanevi yok.
Onda da
Yine
Kerem ağlıyor.
sus, sen öylesin. Şerefsiz.
Şeref. Şerefli mi dedin?
Şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz.
E abo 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 öldüm.
Oo, ben öldürdüm abi. Öldürdüm. Oo, bunda var mı sende bakalım? Oo. Bundan var mı?
Lan bir sus. Ya öldüm. Bir Kerem ya.
Bunu görüyor musun?
Niye konuşuyorsun?
Konuşabiliriz. Arkadaşlar beğenmez yoksa.
Ha öl hadi öl. Demiştim Allah Allah konuşma diye.
Tekrar görevim.
Devam mı?
Evet.
Sen sesini kıs. Full sıfır yap.
Niye?
Abi de ses geliyor ya.
Ya bu kadar.
Tamam.
Sesim. Ben yapamıyorum. Sesim bu kadar.
E o Leon var.
Uy, ben öldürürüm Leon'u. Abi burada kutu var.
Ben buradan aldım. Sen orada git al.
Ben abi hayır. Ben abi sen ölürsün ya diye ben şuraya geleyim dedim.
Aa Poco. Aa Leon. Leon'u gördün mü?
Ve
Ne diyorsun oğlum ya? Çocuk be. Anam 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 anam.
ben
Çıkma oğlum.
Gel lan buraya. Allah. Gel lan buraya.
Bir tane daha sık. Bom. Adamsın Kerem. Bombalı çocuk. Bak şimdi ne yapacağım. Birini...
Lan abi burada.
Abo. Abo. Sıçtım. Adamlar çok güçlü oğlum.
Evet lan.
At, at ultini.
Bekle gelsin yanıma.
Kim? Bak dedim at diye.
Allah. Hayır atamam.
Oğlum at dedim ultini. Ben geldim, ben öldürdüm onu.
Tüh.
Bak öldürdüm ben Leon'u.
Allah. Sakın ama sakın sakın sakın.
Kaçtım. Anam.
Çöplere geldi.
Çok iyi.
Geldi geldi.
Çok hızlı kaçtım değil mi?
He?
Çok iyi kaçtım.
Baba geldi.
E tamam. Ay ay ay. Öldük öldük öldük.
Ben de öldüm.
Ya. İkinci olduk ama güzel olmuş. Güzel. Bir şey olmaz.
Teşekkür.
Kaybetmiyoruz ama.
İki tane görevim bitti. Güzel.
Devam mı? Ne zaman çıksın görevlerin artık ya?
Ya abi benim görevim çok la.
Ne yapayım?
Benim için efsanevi açmak için yapıyoruz.
Ne yapayım?
Neyse bir sürü görev var.
Ne yapayım?
Onları bitiremezsek efsanevi alamayız ki.
Ne yapayım?
Uzun sürecek yani.
E ne yapayım?
Bir tane nani var.
Evet. Hadi.
Dikkatli olmalısın.
Sen al şunu, ben şunları öldüreyim.
Buraya gelmeyin. Yanlış. Yanlış buraya gelmeyin.
Hoppa hoppa. Sıksana.
Allah.
Adnan geldi bak yanına.
Ee.
Gidip onları öldürsene. Ar Arkanda oğlum burada.
Lan. Lan görüyorum. Öldürdüm ama abi canım az azaldı.
Tamam.
Benim canım doldu.
Hoppa. Burada bir balık var.
Allah. Öldüm abi.
Hoppa. Lan.
Abi gri oldum.
Evet benim görevim bitti. Bitti mi? Yeter ama ya.
Bitmedi. Bitince söylerim.
Üf. Kerem artık videoyu kapatayım çünkü çok dakika olmuş. Anladın mı?
Ama ne yapayım? Görev görev.
Şu an son yaparız. Diğer videoda yaparız.
Tamam bu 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 son tamam mı abi?
Bu son maçımız. E, son maçımıza geldik. Haydi bakalım son maçımız. Son maçımızda bari kazanalım ya. Anam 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 sıkıştım. Abo adam sıkıştırdı bizi.
Evet lan.
Ama çıktık zar zor. Al bakalım sen.
Ya. Ali abi ya öl öl.
Dur be, hayır ölmeyeceğim.
Niye?
Ölmeyeceğim.
Niye?
Ölmeyeceğim oğlum.
Niye lan?
Gelsene. Nerede kaldı?
Ama abi ama video yapamayız.
Dur dakika.
Geldik bu işi bana bırak.
Ha, tamam gel.
Lan ne yapıyor? Zeki.
Ay.
Lan vuramadım.
Ben vurdum. Nerede oğlum bu diğeri?
Ben gördüm bir tane. Lan bir tane de senin.
Sen neredesin?
Lan öldüm lan. Lan beni takip et. Dedim mi?
He he. Anam boca geldi.
Kaç dakika oldu?
Son maçımızda kazandık.
Evet.
Çık. Oha bak.
Bir.
Hadi çık.
Tamam.
Çık. Evet çıktı. Ve Kerem'e Ender.
Önde.
İkinciden destansı. Hiç elli dokuz kupa. Kaç kademe gelecek acaba Kerem'e? on ikinci kademeye kadar geldi Kerem. dördüncü kademede. Altını aldı.
Altı.
Ender serisi aldı.
Ya.
yüz kredi. Devam. Bir Ender, bir Süper Ender geldi. Bir elmas. Devam ediyor. Bir Ender serisi daha. Hiçbir şey gelmiyor. yüz güç, bin güç puanı. Bir serisi daha. Ama yine hiçbir şey gelmedi. Çöp. Ve bir yüz kredi. Bende de bir serisi var. İçinden güzel bir şey gelsin lütfen. Gelmedi hiçbir şey.
İçinden bu var kupa. iki yüz.
Ve hiçbir şey gelmedi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hadi.